Hey, sen. Bu videoyu boşuna açtın. Burada izlenilecek bir şey yok. Tamamen boşluk. Boşluk demişken vücudunuzun yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun tamamen boşluktan olduğunu biliyor muydunuz? Aslında her şey boşluk. Tamamen bir hiçliğin ortasındayız. Hatta öyle ki hayallerimiz bile suya değil, boşluğa düşer oldu. Sadece uyumaya bile hayatımızdan ortalama yirmi beş yıl harcıyoruz. Gerekli bir boşluk olsa da bir insan hayatının en az bir yılını otobüs beklerken geçiriyor ve yedi buçuk yılını yemek yerken geçiriyor. Böyle bakınca ne kadar boş bir yaşam oldu değil mi? Ama bu video daha boş. Evet. Size burada izlenilecek bir şey yok dedim. Çünkü görecek veya dokunacak bir şey yok. Dokunmak derken aslında hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Evet, ne kadar bastırırsanız bastırın asla bir şeye dokunamayacaksınız. Her zaman atomik düzeyde bir boşluk kalacak. Çünkü atomlar arasında dolaşan negatif yüklü elektronlar buna izin vermeyecek. Bir nevi uçuyoruz da diyebiliriz. İlginç değil mi? Ama bu bizi ilgilendirmez. Sonuçta burada bir video yok. Burada bir bilgi yok. Hmm. Bilgi aslında ne yönden baktığınıza bağlı. Karanlık bir odanın penceresinden önünüzdeki çalılığa baktığınızı düşünün. Çalılığın arasında bir şekil fark ettiniz. Görmüş olduğunuz şeklin bir dinozor olmadığını veya başka bir eşyayı dinozora benzetmediğinizi nereden bileceksiniz? Tabii ki gözlem, bakış açısı ve bilgi bu konuda size yardım edecek. Bakış açısı ve bilgi derken, evet, bakış açısı gerçekten her olayda hayat kurtaracak derecede önemlidir. Sadece bunu kullanmayı bilin. Mesela psikologlar. Siz onlara yaşadığınız şeyleri anlatıyorsunuz ki farklı bakış açısına sahip bir insanın olayı kendi açısından yorumlayıp size yardımcı oluşunu görüyorsunuz. Bu bakış açısı ve psikoloğun bilgisine dayalı olan bir sonuç. Ancak en başında da söylediğim gibi burada izlenilecek veya görülecek bir şey yok. Tamamen bir boşluk.
Boşluk demişken koskoca bir evren boşluktan oluşmuş durumda ve her daim genişliyor. Bize en yakın yıldız olan güneşimizin ışığı bile bize sekiz dakikada gelirken biz daha yüz kilometrelik mesafeyi kara araçlarının en hızlılarıyla bir saat veya kırk dakikada alabiliyoruz. Hava araçları daha hızlı olsa da onlar bile astronomik ölçüde milim bile kıpırdayamazlar. İnsanlığın yapmış olduğu en hızlı araç olan Parker Solar Probe tam olarak saatte iki yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış kilometre hıza ulaştı. Böyle söyleyince büyük bir sayı gibi gözükse de ışık bir saatte tam bir milyar yetmiş dokuz milyon iki yüz elli iki bin sekiz yüz elli kilometre yol kat etmekte. İşte asıl büyük sayı bu. Çoğu uzay macerası için hala oldukça yavaşız. Peki yavaş olan biz miyiz yoksa biz hiç hareket etmiyor muyuz? Zeno paradoksunu hiç duydunuz mu? Duymadıysanız şimdi söyleyeceklerimi can kulağıyla dinleyin. Bir A noktası bizim bulunduğumuz yer olsun ve B noktasına gidelim. Bizim bu yolu kat etmemiz için önce o yolun yarısını kat etmeliyiz. Tamam, ettik diyelim. Sonra kalan yolun da yarısını kat etmeliyiz. Varacağımız yere bu şekilde asla ulaşamayız. Çünkü her seferinde önümüzdeki yolun yarısını kat etmek zorundayız. Belirli bir mesafe veya mesafenin bir sonu yok. Yani yola başlayacağımız bir yer bile yok. E durum böyleyken biz nasıl hareket edeceğiz? Aslında çok basit. Bir adım atın. İkinci adımı da atın. Ve hareket ettiniz. İşte bu kadar. Çünkü burada izlenilecek veya öğrenilecek bir şey yok. O yüzden bu videoyu kapatın ve hayatta her zaman yapmak istediğiniz şeyleri düşünün. Not edin ve işe koyulun. Sonuçta bir yerden başlamak gerekiyor. Öyle ya da böyle bir işliğin ortasında sürüklenmek yerine bir hayali gerçekleştirmenin umudu her daim içinizde olsun. Bu videoyu neden izledin? Sana izlenecek bir şey yok dedim. Hemen kapat. Hadi hadi kapat.